Gözleri aşka gülen taze söğüt dalısın Gözleri aşka gülen taze söğüt dalısın Gel bana her gece sen gönlüme doğmalısın Gel bana her gece sen gönlüme doğmalısın Tatlı gülüş tek yaraşır gözlerin ömre bedel Ah ne güzel ne güzel seni sevmek ah ne güzel ne güzel Sensiz sizelem bana yar Doğ benim ömrüme doğ da güneş gibi aşkımı tazele gel Tatlı gülüş pek yaraşır gözlerin ömre bedel Ah ne güzel ne güzel seni sevmek ah ne güzel ne güzel